Telefonumuzu elimize aldık ve bir arkadaşımıza, Gökhan adlı arkadaşımıza bir kısa mesaj çekmek istedik. Hızlıca ona ulaşmak, bir takım bilgilerden haberi olup olmadığını ona sormak istedik. Mesajın içeriği çok önemli değil ama şu ekranda gördüğünüz bu mesajda hocam Türkçe yazım kuralları olarak çok ciddi hatalar var diyorsanız işimiz kolay. Ama hocam burada Türkçe yazım kuralları itibariyle hiçbir hata göremiyoruz. Mis gibi bir mesaj. İşte mesajı çeken kişi çok hızlı bir şekilde görüşlerini, düşüncelerini karşı tarafa aktarma derdinde, başka bir amacı yok diyorsanız ve burada bir yazım hatası göremiyoruz diyorsanız işimiz çok zor. Sevgili arkadaşlar, bizler Türkçenin her alanda gerektiği gibi kullanılması için çabalıyoruz. Bu bağlamda sizlerin de en azından bütün yazım kurallarını bilmeseniz de en azından Türkçeyi kullanmak için belirli bir bilinç seviyesinde olmanız çok ama çok önemlidir. Ya hocam sosyal medya, hızlı yazmak zorundayız, çabucak cevap vermek zorundayız. Evet, o hıza ayak uydurma çabanızı anlıyorum. Ama şunu da bilin istiyorum. Hız bazen başımıza bela olabilir. Ben bunun yerine kullandığımız özenli dilin karşı tarafa gösterdiğimiz saygının da bir göstergesi olduğuna inanıyorum. Bu yüzden sizlere tavsiyem arkadaşlar, karşı tarafa mesaj attığınız kişilere saygınızı Türkçe'ye saygı duyarak gösterin. Bugün bizler arkadaşlar belli başlı yazım kuralları üzerinde duracağız. Özellikle büyük harflerin kullanımıyla ilgili kuralları sizlere bu platformdan hatırlatmaya çalışacağım. Ve umuyorum ki burada öğrendiklerinizden hareketle mesajlarınızı yazarken ya da başka bir sosyal medya platformunda birileriyle eş zamanlı sohbet ederken bu kurallara uyarsınız. Sevgili arkadaşlar, Türkçeyi bilinçli kullanmaktan bahsetmişken illaki Türk Dil Kurumu'nun resmi web sitesini de hatırlamakta fayda vardır. Çünkü bu site sayesinde biz Türkçe'ye dair birçok kullanım bilgisine ulaşabiliriz. Kelimelerin doğru yazımı, kelimelerin doğru okunması, doğru seslendirilmesi, yazım kuralları, anlamını bilmediğimiz kelimelerin anlamları, yani sözlük hizmeti, bütün bunlara bu tdk.gov.tr adresinden ulaşabilmemiz mümkündür. Biz bugün bu sitenin bize sunduğu hizmetlerden birisi olan arkadaşlar yazım kılavuzu hizmetini kullanacağız. Ve bu yazım kılavuzu hizmetinden, yazım kurallarından şurada seçmeye çalışıyorum. Büyük harflerin kullanıldığı yerlere odaklanmaya çalışacağız. Arkadaşlar tabii şimdi burada sistemim şöyle olacak bu videoda. Yöntemim şu olacak. Burada tek tek hani yazım kurallarını okuyup örneklerine bakmaktansa belli başlı önemsediğimiz ve hani sizde muhakkak davranış olarak görmek istediğimiz kuralların üzerinde durmaya çalışacağım. Sizi de çok sıkmamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi arkadaşlar ilk kuralımız büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili büyük harflerin kullanımına değineceğimizi söylemiştik. Burada ilk kuralımız sevgili arkadaşlar cümle büyük harfle başlar kuralıdır. Yani bunu sanırım bilmeyen hiçbir arkadaşımız yoktur. Bir cümle yazacaksak illaki o cümlenin ilk harfi nasıl olmak zorunda? Büyük olmak zorundadır. Fakat burada bizim için önemli olan uyarılardır arkadaşlar. Zaten karşılaşacağınız sorular da genelde bu uyarılardan gelecektir. Bakın ilk uyarımız. İki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Yani ara sözler. Tabi burada bir özel isim yoksa bu uyarı geçerlidir. Örneğini de vermiş arkadaşlar. Bir zamanlar, bu zamanlar çok da uzak değildir. Bundan 10-12 yıl önce. Bakın dikkat edin, burada bir ara söz var. Ara söz neydi? Cümleye doğrudan doğruya, yani yapısal olarak dahil olmayan ama cümledeki bir takım ögeler hakkında bize bilgi veren veya cümleyi söyleyenin duygularını cümle dışında bize ekstradan bildirdiği bölümlerdir. Ayrıyeten bildirdiği bölümlerdir. Burada da gördüğünüz üzere araya kısa çizgi koymuş. Yani ara sözün hemen başında ve hemen sonunda ne var arkadaşlar? Kısa çizgi. Bu işte iki kısa çizgi arasında kalan bu bölümlerde biz cümleye büyük harfle başlamıyoruz. Küçük harfi tercih ediyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Uyarılara devam ediyoruz. İki noktadan sonra gelen İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Bakın bu da çok önemli. İki noktadan sonra gelen her ifade büyük harfle başlar demiyor. Eğer iki noktadan sonra cümle hüviyeti, cümle niteliğinde bir ifade varsa onlar büyük harfle başlar. Menfaat sandalyeye benzer. Bakın iki noktadan sonra cümle niteliğinde bir ifade var. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. İşte bu iki noktadan sonra cümle niteliğinde bir devam etme söz konusu olduğu için burada yine B harfini nasıl yazmak zorundayım arkadaşlar? Büyük yazmak zorundayım. Devam ediyorum. İki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Ha bakın işte deminki uyarı bu uyarıyla tamamlandı arkadaşlar. Çok önemli. Yani biz iki noktadan sonra örnekler sıralıyorsak bu büyük harfle başlamaz. Hemen örneğini vermiş buraya. Başlamaz olumsuzluğun da altını çizelim. Bu eksikliği siz de çok evde görmüşsünüzdür. Şimdi bu eksikliği örneklerle açıklamaya çalışıyor. Duvarlarda çiviler, çivi yerleri, lekeler. Bakın burada bir cümle niteliği yok. Burada bir yargı yok. Örnekler sıralanıyor. O yüzden nasıl başlamış burada arkadaşlar? Küçük başlamış. Evet. Yine uyarılara devam ediyoruz. Cümleye bakın, bu neyin uyarılarıydı bu deminden beri saydığımız uyarılar? Cümleye büyük harfle başlanır kuralının, yani büyük harflerin kullanımıyla ilgili ilk maddenin uyarıları bunlar. Rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen kelime özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Bak bu da çok önemli. Kelime özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Ne ile ilgili bu? Rakamdan sonra gelen, rakamdan sonra gelen kelime özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Örneğimize bakıyoruz. 2007. Bakın 2007 rakamla başlamış, değil mi? Cümle rakamla başlamış. 2007 yılın y'si nasıl yazılmış arkadaşlar? Küçük yazılmış çünkü cümleye rakamla başlamış. <clears throat> Devam edelim. Şimdi diğer bir büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili diğer bir kurala geçtik. Dizeler büyük harfle başlar. İşte örneğini vermiş. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Burada tabii arkadaşlar hemen açıklamayı da yapalım. Devlet burada mutluluk, saadet anlamında kullanılmıştır. Halk olmaya, bakın dizeler büyük harfle başlamış. İşte İstiklal Marşı'nın dizesi Korkma, K yine nasıl başlamış? Büyük harfle başlamış arkadaşlar.
Evet, büyük harflerin kullanıldığı yerlerin en önemli başlıklarından birisi arkadaşlar özel adlardır. Özel adlar büyük harfle başlar demiş. Bunun çok alt başlığı var. Sizi sıkmadan hızlıca aktarmaya çalışacağım. Haliyle ilk maddemiz kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. Sanırım burada bir sıkıntı yok. Burada da fazlasıyla örnekler verilmiş. Takma adlar da büyük harfle başlar. Bunlar da özel ad niteliğindedir. Yani kişi adı niteliğindedir. O yüzden burada takma adlarında büyük harfle başladığını unutmayalım. Devam ediyoruz. Evet, kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Arkadaşlar çok önemli bir kural. Aman diyeyim dikkat. Burada bu arada unvan kelimesinin yazımına dikkat edelim. Ünvan değil, unvandır arkadaşlar. İşte Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk evet bir kişi adıdır. Ondan önce gelen, bakın şuraya kadar bir kişi adı Mustafa Kemal Atatürk. Ondan önce gelen Cumhurbaşkanı ifadesi ise onun ünvanıdır. İşte Bay Ali Çiçekçi, Fatih Sultan Mehmet, değil mi? Fatih burada hem ünvan, Sultan aynı şekilde ünvan, Genç Osman, Deli Petro, bunlar lakap olarak da geçiyor. Mesela Deli Petro lakap, işte Genç Osman o padişahın lakabı olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir yine önemli kuralımız var, uyarımız var arkadaşlar. Akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Bakın bu çok önemli. Akrabalık adı olacak, lakap veya ünvan olarak kullanılacak. Bu şartları yerine getiriyorsa Baba Gündüz'deki babanın B'si büyük olacak. Dayı Kemal'in D'si büyük olacak. Bu kaçınılmazdır. Ama şu uyarı, şu uyarı aman çok dikkat arkadaşlar. Şu uyarı, akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Burada bakın Tülay ablama gittim. Burada bir lakaba dönüşmemiş şuradaki abla kelimesi. O yüzden bir lakaba ya da bir ünvana dönüşmediği için bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Küçük yazacağız. Aman dikkat. Cümle içinde özel adı yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Doğrudur. İşte burada vali kelimesine dikkat kesilelim sevgili arkadaşlar. Burada işte vali ne diyelim, bir isim bulalım. Hani kimseyi de incitmemek adına. Vali İbrahim Tellioğlu. Var mı böyle bir vali bilmiyorum. Umarım yoktur. Uzak Doğu'dan gelen heyeti Vali İbrahim Tellioğlu dün kabul etti. Mesela böyle olsaydı zaten sıkıntı olmazdı. Valinin V'si büyük olacaktı. Ama eğer biz vali kelimesini İbrahim Tellioğlu adının da yerine kullanılıyorsak, anlatabildim mi? O zaman burada özel adın yerine kullanıldığı için bu makam veya ünvan kelimesi valinin V'si de büyük yazılacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam ve mevki, ünvan bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Evet, işte burada örnekleri var. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Aman bunlara dikkat arkadaşlar. Hitap ifadelerinde de her kelimenin ilk harfi muhakkak nasıl yazılmak zorundadır? Büyük yazılmak zorundadır. Buna da dikkat edelim. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Güzel. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Burada da sıkıntı yok. Dil, lehçe adları büyük harfle başlar. Aman dikkat arkadaşlar, unutmayalım. Devlet adları büyük harfle başlar. Din ve mezhep adları, bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Burada uyarımız yine önemli. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Eski Yunan tanrıları özel ad olarak kullanılmadığı için küçük başladı. Veya mecazen müzik dünyasının ilahı. Bakın burada ilah kelimesi mecazi anlamda kullanılmış ve küçük harfle yazılmak durumunda arkadaşlar. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır. Yine burada kaçakçılığın Allah'ları vardır ifadesi deki Allah'ları çok fazla bu işi çok inanılmaz boyutta yapanlar anlamında kullanmıştır. Yine burada da mecazi bir söyleyiş söz konusudur ve burada küçük harfle yazmış Allah kelimesini. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Örneklerini vermiş arkadaşlar. Yine bir uyarım geliyor bununla ilgili, bu maddeyle ilgili. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Evet, yine burada da arkadaşlar bu kelimeler özellikle dünya, güneş, ay kelimeleri mecazi bir anlamla veya bir söz sanatının parçası olarak kullanılıyorsa arkadaşlar burada ne yapmak zorundayız? Bunları küçük olarak yazmak zorundayız. Biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş. Bakın burada dünya kelimeleri bildiğimiz anlamda bir astronomi ile ilgili bir kavramın karşılığı olarak kullanılmamış veya gök bilimi ile ilgili bir kavramın karşılığı olarak kullanılmamış. O yüzden burada dünyanın D'sini nasıl yazmak zorundayız? Küçük. Yani mesela bu olanları duyduktan sonra dünyam karardı mesela gibi. Oradaki dünyanın D'si de yine nasıl olacak? Küçük olacak arkadaşlar.
Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamları bildirdiğinde doğu batı sözlerinin ilk harfi büyük olur. Çok önemli. Çok çok önemli. Doğu batı sözlerinin ilk harfleri büyük yazılır. Bu sözler yön bildirdiğinde küçük yazılır. Uyarımız da çok önemli. Mesela Batı medeniyeti derken burada Batı medeniyetinden kasıt Avrupa olduğu için, Batı ile Avrupa kastedildiği için Batı'nın B'si nasıl olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Doğu mistisizmi deyince işte burada Doğu mistisizmini doğuran o bütün kültürler kastedildiği için Doğu'nun D'si nasıl olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Bu sözler yön bildirdiğinde küçük yazılır. Bursa'nın doğusu, Ankara'nın batısı örneklerinde olduğu gibi. Yer adları büyük harfle başlar. Gördüğünüz üzere. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen, bu çok önemli, İlk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı, Aral Gölü, Asya Yakası, Çanakkale Boğazı, işte Süveyş Kanalı örneklerinde olduğu gibi. Burada bir uyarı var ki bu çok önemli bir uyarı. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran, bakın özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Konya ili. Bakın burada o ilin özel adı sadece Konya'dır arkadaşlar. Burada ili şeklinde bir tamlama kurmak istiyorsak ilinin i'sini küçük yazacağız. Etimesgut ilçesi. Burada ilçenin adı Etimesgut'tur. Burada eğer tamlama olarak ilçesi kelimesini kullanmak istiyorsanız ilçesinin i'sini küçük yazacağız. Aman bu uyarıya dikkat arkadaşlar. 15. madde. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarına geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. İşte örnekleri Halit Rıfat Paşa Mahallesi, Karaköy Meydanı, meydanın M'si büyük. Değil mi arkadaşlar? Buna dikkat. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Buna dikkat. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Yani sen İstanbul Boğazı'ndan geçtik yerine Boğaz'dan geçtik desen de Boğaz'ın B'sini nasıl yazmak zorundasın arkadaşım? Şu Boğaz'ın B'sini büyük yazmak zorundasın. 18. madde kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi örneklerimiz burada. Türk Dil Kurumu. Bu arada hemen kesme işaretiyle ilgili kuralı da burada bir dipnot olarak vereyim. Kurum, kuruluş adlarına, kurul adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ayrılmaz. Tekrar ediyorum. Evet. Bunu da geçtik. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar örnekleri.
Evet, 20. maddedeyiz arkadaşlar. Yine önemli bir madde. Kurum, kuruluş, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik ve makam sözleri asılları kastedildiğinde büyük harfle başlar. Örneğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl 1 Ekim'de toplanır. Bu yıl ise meclis yeni döneme erken başlar. Bakın burada meclis kelimesi niye büyük yazıldı? Çünkü bir önceki cümle bağlamıyla ilişkilendirildiğinde burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kastettiğini anlıyoruz. Yani meclis de burada Türkiye Büyük Millet Meclisi kastedildiği için meclisin M'si nasıl yazılacak arkadaşlar? Büyük yazılacak. Evet, devam ediyoruz. 21. madde, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Burada uyarımız yine önemli arkadaşlar. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Bu önemli arkadaşlar. İşte Milliyet gazetesi. Burada gazetenin özel adı Milliyet'tir arkadaşlar. Gazete sadece tür adını bildiren bir hani tamlama niteliğinde kullanmak istediğimde gazetenin G'sini küçük yazacağım. Türk Dili Dergisi. Burada derginin özel adı Türk Dili'dir. Dergisi de bunu tamlama şeklinde ifade etme biçimimdir. Bu dergisi ifadesi derginin adına dahil olmadığı için yani derginin orijinal adı sadece Türk Dili olduğu için, Türk dilini büyük yazıyorum. Derginin D'sini, dergisinin D'sini küçük yazıyorum. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Diğer uyarımız yine önemli. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adlar yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında, bu çok önemli arkadaşlar. Buradan da sorular geliyor. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında ve ile ya yahut ki da sözleriyle m, mi, mu soru eki küçük harfle yazılır. Yani sadece ilk harfler büyük. Bakın Mavi ve Siyah, bu bir kitap adıdır. Halit Ziya Uşaklıgil'in kitabıdır arkadaşlar. Mavi ve Siyah. İlk harfler burada büyükse V'nin tamamı küçük olacak. V'nin ilk harfi de küçük olacak. Suç ve ceza. Yine ilk harfler büyük. O zaman buradaki V tamamen küçük yazılmak durumunda. Ancak özel adın tamamı büyük yazıldığında, ve ile ya veya yahut ki da sözleriyle m, mi, mu, mü soru eki de büyük harfle yazılır. Yani eğer toptan ben büyük yazıyorum abi, sadece ilk harfleri büyük yazmayacağım diyorsan o zaman buradaki bağlaçları ve burada zikredilen ekleri de nasıl yazmak zorundayız arkadaşlar? Büyük yazmak zorundayız.
22. madde ulusal resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerin adları büyük harfle başlar. Güzel. Buna dikkat. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Evet, bu da önemli arkadaşlar. İşte Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele Dönemi, Cilalı Taş Devri. Bakın bunlar büyük harfle yazılmış. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Yine önemlidir arkadaşlar. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Burada dikkat. Buna dikkat ediyoruz. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Evet arkadaşlar, burada Acem, Türk müziğinde bir perde, Hicaz bir makam adı, bir yer adı aslında. Burada bir makam adı olarak kullanılmış, bir tür ismi olmuş. İşte Allah'lık kelimesi mesela. Don Kişotluk. Mesela Don Kişot aslında bir roman kahramanının adıdır. Hani gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışan kişilerde biz Don Kişotluk yapıyor deriz. Bu tür bir kullanımda Don Kişot'un D'sini küçük yazacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Evet, buna dikkat arkadaşlar. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Yine başka uyarım. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle başlamaz. Büyük harfle yazılmaz. Bu önemli. Hangi özel adın yerine kullanırsanız kullanın. O zamiri büyük yazılmaz arkadaşlar. Müzikte kullanılan makam ve tür adları büyük harfle başlamaz. Zaten demin ona da bir atıfta bulunmuştuk. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bu da çok önemli bir kural. Bu çok önemli bir kural. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimeler sadece özel adlar büyük harfle başlar. Mesela şimdi Antep fıstığı. Aslında bunu biz bir fıstık türünün adı olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Ha, bu tür adında içinde bir özel ad varsa özel adı büyük yazıyoruz ama tür adını belirten kısmını küçük yazıyoruz. Brüksel lahanası bir lahana türünün adıdır. Fakat bunun içerisinde özel bir isim var. O zaman burada büyük harfle o özel ismin büyük harfle başlaması lazım. Ama türü bildiren kelimenin tamlanan parçasının küçük yazılması icap etmektedir arkadaşlar. İşte Tarsus üzümünü de bu örnekler arasına ekleyebiliriz. Ç maddesi arkadaşlar. Yine büyük harflerin kullanıldığı. Bakın özel adlarla ilgili maddeler bitti. 26 tane madde vardı. Bir sürü de uyarı vardı. Ç maddesine geldik. Belirli bir tarih bildiren gün, ay ve gün adları büyük harfle başlar. İşte örneklerini vermiş. 29 Mayıs 1453 Salı günü. Mayıs'ın M'si ve Salı'nın S'si nasıl yazılmış arkadaşlar? Büyük yazılmış. Belirli bir tarih belirtmeyen, şu belirtmeyeni vurgulayalım. Belirtmeyen, Ay ve gün adları küçük harfle başlar. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında. Bakın burada Eylül belirli bir tarih, yani her yılın Eylül'ü kastediliyor. Ya da Eylül'ün kaç olduğu ve yani burada bir belirsizlik var. O zaman burada Eylül bir tür adı olarak değerlendirilir ve küçük yazılır arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Bu çok önemli. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Kitap, bildiri, makale ve benzerinde ana başlıktaki kelimelerin tamamı, alt başlıktaki kelimelerin ise yalnızca ilk harfleri. Evet, ana başlık, alt başlık yazımlarına dikkat ediyoruz. Ana başlıkta kelimelerin tamamı, alt başlıklarda ise yalnızca ilk harfler büyük yazılır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Kitap ve benzerinde bulunan resim, çizelge, tablo ve benzerinin altında yer alan açıklayıcı yazılar büyük harfle başlar. Evet arkadaşlar, buna dikkat ediyoruz. Açıklayıcı yazılar. Yani işte bir mesela bir resim verdi. O resmin kaç yılında, nerede yapıldığını, kim tarafından yapıldığını yazan bir açıklayıcı yazı var. Orada o açıklamalar arkadaşlar büyük harfle başlar. İşte çizelge ya da tablo hakkında bilgi verecek. İşte bilmem şu şu tarihler arasında Türkiye'de kitap okuma oranlarını gösteren tablodur şeklinde bir açıklama yaptı diyelim. O tabloda, o açıklamada ilk harf, açıklamanın ilk harfi nasıl olacak arkadaşlar? Büyük harfle başlayacak. Evet arkadaşlar, büyük harflerin kullanıldığı yerle ilgili ve söyleyebileceklerim bunlar. Tabii ben şu anda burada bu kısıtlı olanaklarla size Türk Dil Kurumu'nun bir içeriğini hemen hemen olduğu gibi aktarmaya çalıştım. Bunu sizin davranış haline getirmeniz için, bu bilgileri davranış haline getirmeniz için bu siteyi sık sık ziyaret etmeniz lazım. Ve yazarken de mümkün olduğunca bu kurallara uymanız lazım. Ve her şeyden önemlisi Türkçeyi doğru kullanma ve doğru yazmaya dair bir bilince sahip olmanız lazım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kolay gelsin. Kendinize dikkat edin.